İpek sen şey misin? <laughs> İbiş.
İbiş. <laughs>
Oğlum ibiş. Ya! Aptal.
Ayıp.
Hep nefret ettim. Pembe saçlarına tükürdü.
Niye?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, sinirlendim. Ya Nisa bağırma ya.
Yok.
<laughs>
<laughs> Kavga.
Yine de sadece
Biz yemin ederim kaçıp gidiyorduk.
Oğlum ikiniz benim peşimden gelmediniz mi?
o değil o. Ne alaka ya?
Gizlice bir de gizlice gelmişler.
Ne?
Ee,
<laughs> Sayori biri yapsın. Bu Sayori.
ha ha.
Yapıyorum ya.
Ha.
İbiş konuş.
Ama abi.
E hadi.
Gülüyorum. İzin verirseniz güleceğim.
Ha, beni görmezden gelmeyi düşünüyormuşsun gibi konuştun. Ayıp ama İbiş.
Evet.
İbiş.
İnanılmaz bir şey. Ayıp ama ibiş. İbiş konuş.
İbiş sıra sende.
İnsanlar garip garip davrandığın için sana baktık.
Keşke,
<laughs>
keşke iki şey olsa.
Aklıma geldi de İbiş. İbiş kın. Ay İbiş.
Ya bir şey soracağım. Allah aşkına kim adı ibiş yapalım dedi. Onu Allah belasını versin.
Hepimiz.
Ay ben söyledim de herkes ibiş olsun diye destekledi beni, ne yapayım?
Çünkü çok komik.
İbiş.
İbiş.
<laughs>
Ayıp ama İbiş.
Çok iyi.
Sayori mi sakinleştiriyor bizi amına koyayım?
<laughs> Ayıp.
Evet.
Oğlum hareketleri çok itici değil mi?
İlgisi olduğunu falan bilmiyorum gerçi. Sayori mi?
Ne?
<clears throat> Ne?
Şu hali bak. Şu hali çok itici değil mi?
Evet zaten.
Cansu'ya benziyor.
Olabileceğini düşündüğü için bu kulübe katıldığında doksan... Ben okuyamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Eğlenceli dedikten sonra doksan dokuz demeye çalış.
Kulübe kulüp
İpek İbiş'e çok çabuk alıştı ya.
seni döverim. Tutamayacağın sözler verme. Ya ünlem varmış ya. Ben ona göre okurdum. Neyse.
Söz verme.
<laughs>
Verme lan söz falan bana. Uzun iç çekiyorum. <gasps>
Ben Monika'yım.
Abi ben tek kişi beş
Monika. Monika.
Yuri de o zaman Nisa.
yıldım.
Monik.
Merak etmeyin.
Evet.
Wow. İpek.
Tabii ikisi de kısa ve pembe saçlı olunca.
Natsuki kim?
Aa evet, ikisi de kısa saçlı. Yağmur.
İkisi de pembe.
Natsuki Yağmur.
Ben Natsuki'yi çok seviyorum.
Evet, ikisi de pembe ve kısa saçlı.
Ve kısa.
Ben Natsuki'yi hiç sevmiyorum abi.
Natsuki çok çok güzel ya.
Niye? Ben en çok Natsuki'yi seviyorum galiba.
Ben de.
Karı.
Kız bir ne lan? <laughs>
Ya
O ibiş.
İbiş durdu.
Bu kulüp inanılmaz derecede tatlı kızlarla dolu.
<laughs> Bir duraksın.
Nereye bakıyorsun sen?
Anam.
Bu da Yuri. Kulübün en akıllısı. Misa.
<chuckles> Öyle şeyler söyleme.
Ya çok şey. Galiba benim
Oğlum onu benim söylemem gerek.
Galiba Monoko'yla daha önce tanışıyorsunuz değil mi?
Ha.
Monogo'yla.
Galiba Monoko'yla.
Monogo'yla tanışmışsınız. Seni tekrar gördüğümüz sevindim demiş.
Ya söylemeyin çocuğun ismini.
Tam senin karakterin bu arada. Özellikle söylüyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel otursana ibiş. Masada senin için bir yer.
Ya ya ben odaklanamıyorum.
Ben
Adım çok kötü. Değiştirilmiyor mu abi bu?
<laughs>
Ne olur ya. Nasıl ki böyle yap biraz.
Ay, cupcake'ler yapan benim.
Git.
Kekler de
Evet,
Yeter
ben olacağım.
O halde ben de bizim için
E.
çay mı yapsam? Yarım kalıyor arkadaşlar. Yarısı yok. Benlik bir durum değil.
Bakış atıyor değil mi o sırada gözümün içine içine bakıyor.
Dünyanın en komik şeyi.
<laughs> Bir anda bayıldım.
Sayri'nin Sayri'nin daha önce söylediğinin üstünde folyoyu kaldırıyor ve bize süs bize <laughs>
Bütün beyaz.
Süs. Pastacılıkta bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum Natsu.
Tabii yarram ne sandın? Hehehe yani öyle.
Bu arada Yuri öldü yani.
Sayri
Evet, o kenarda takılıyor.
Kimse Yuri'den dans etmiyor.
Gerizekalısı. Hiç gurur duymuyorum kendisiyle.
ne oluyor lan? Oğlum bir şey <laughs> bir şey oldu arkada.
Yok bir şey, yok bir şey. Benden geldi.
Kekin tadına bakmamı mı bekliyor acaba? Kısır da bok gibi. En sonunda kekten bir ısırık alıyorum.
İbiş.
Burada çay setiniz var mı? Ay, bu.
Benmişim pardon.
Ha, pardon.
Kafalar karıştı ama.
Ama ama Yuri geldi.
Kafalar bin beş yüz.
Ben ne alaka?
Bana geçten geliyor ya.
Abi şu üstte ibiş yazıyor ya, çok sinirim bozuluyor.
Okuyamıyorum.
Evet.
Ne de olsa sıcak bir şey.
Ta-
<laughs> Evet devam etsin oğlum.
Öldü oğlum kız.
Ne deyince evet.
Nerede?
İnsan bayıldı galiba. Cümlenin yarısı.
Durun. Ha, ben öyle mi? Ay.
Ben öyle mi?
<laughs> Birbirlerinden epey farklı ama hedefleri aynı olan kızlar.
Evet evet.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Kavga çıktı.
Na, na, na,
Ne diyorsun lan sen?
Natsuki versus ibiş.
Natsuki sus lan orada konuşma. Mo- Monika bu üç kızı bulmak için çok uğraşmış olmalı. Monika kim? Ha en sağdakiydi tamam mı?
<laughs>
İyiymiş. Ne?
Her neyse ya sen yürü.
Düşünüyor gerçekten.
İbiş Reis.
Düşünsene oğlum.
Ne?
Ya Nisa düşünsene.
Düşünüyor işte.
Dedim ya. Dedim dedim.
Biz duymadık.
Nasıl dedin?
Düşüneyim.
Hı.
Dedim oğlum mal mısın? Onların ardın, ardında yatan yaratıcılığın ve hünerin seviyesi bana gerçekten <laughs> böylesine yabancı bir dünyaya geçer. Güzel bir hikaye aktarabilmek de te- eşit derecede inanılmaz geliyor. Oğlum şunu geçme lan. Okuyamıyorum.
Yarım yarım görünüyor ya, okuyamıyor.
Ben de diyorum ki geç gelmesi diye erken basayım ama olmuyor. Bunlarla ilgili düşüncelerimden.
Vay amına koyayım.
<laughs> Niye bay amına koyayım dedim.
Zekalı.
Bütün şeyin kaçtı.
İbiş Reis.
Ama doğrusunu istersen birçok şeyden hoşlanırım.
Bıçak.
<laughs>
Kan. Şiş.
Derin psikolojik unsurlar içeren hikayeler de sarar genel.
Gene bayıldı.
Nisa.
Ya atacağım camdan aşağı kendime ya.
Bir dakika durun arkadaşlar, abim geldi.
Abi yok.
Konuş İbiş.
Salak yürü de ya.
Biliyorum.
Üfleme mik biri mikrofonu üflüyor.
Bir yazarın okuyucunun hayal gücü eksikliğinden yararlanıp onu şaşkına çevirmesi inanılmaz değil mi?
Üfleme o mikrofonu. Yağmur döverim.
Tamam.
Oğlum.
Ya.
Yapmıyorum tamam.
Allah'ım.
Öyle dışından normal sanırım. Ama bir kitap beni düşündürebiliyorsa veya başka bir dünyaya götürebiliyorsa o kitabı gerçekten elimden bırakamam.
Öyle başla.
Sürreal korku türü kısa.
Ay korku türünden nefret ederim.
Niye gülüyorsunuz? Kafamı yiyeceğim ya.
Sana bunu düşündüren de.
Oo. Gargamel oldu.
Seninki. Oha ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ya ibiş ne ya?
Kendi şiirlerim. Ha. İbişmiş çok korktum.
Kendi şiirlerini mi yazıyorsun artık ki?
İbiş. Ay her boku da biliyor İbiş.
<laughs>
Bu seviyedeki yazarlar ya, e, bu seviyedeki yazıları paylaşmak özgüvenden fazlasını gerektirir.
Yazılarını paylaş.
Sokacağım ben.
Teşhir edebileceğim.
<laughs> Okuyamadım.
<laughs> Bir git ay okuma zaten.
Eve gidip kendi şiirlerimizi yazalım.
Üf, aman be.
Ardından da bir sonraki <laughs> görüşmemizde birbirimizle paylaşalım. Böylece herkes <laughs> Aman be.
Şey.
Ne diyor? Şey, ay pardon bu ben değilim.
Şey.
Ya Yuri niye üç üç nokta atıyor?
Üç nokta.
Aptal mı ne?
Evet ya.
Evet öyle.
Hissetmemize ve kulüp üyeleri olarak ilişkimizi güçlen <laughs> güçlendirmemize.
Oğlum Monika çok korkunç bakıyor lan.
<laughs> Konuşmanın içine sıçtı bir anda.
Evet, yağmur yüzünden.
Ne dedin Yağmur?
Monika çok korkunç bakıyor.
Murat Hoca mı?
Üstelik
Monika, Monika.
<laughs>
Monika, Monika.
Ne alaka?
haksız.
Bu kulübe katılmayı... Bu kulübe katıl... Bu... Al ne yazıyor orada? Ne yazıyor?
İbiş.
Oğlum bu ismi keşke koymasaydık ya.
Siz bana nasıl iyi işte?
Bunların gözündeki üzgünlüğe bakar mısınız?
Oğlum geleli bir dakika olmadı. Nasıl bu kadar sevdiler beni?
Ve niye hepsi yanakları al al?
Hepsi benden, hepsi bana aşık çünkü. Sana ne? Rusum. <laughs> Rusya'dan geldim.
Sen muşlusun.
Ama adını İbiş.
Aga sen muşlusun.
Tamamdır. Birer birer kızların gözlerine gözleri ışıldıyor.
Gözlerine ışıldıyor.
<laughs>
Ben okuyayım mı?
Oku.
Yaşasın. Çok mutluyum.
İyi ki yürü olmuşsun.
Monika bir kez daha bana bakıyor.
Sapık mı?
<laughs>
Sapık olabilir mi sapık? Bilemiyorum.
İbiş.
Olabilir.
İbiş.
İbiş.
<laughs> Tamam.
Ta- tamam.
T- tamam.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
O tısılar yapılır.
Aklım dört kız arasında gidip geliyor. Sayori, Natsuki, Yuri ve elbette Monika.